Merhaba arkadaşlar. Bugün Keçiören Gençlik Merkezi'ndeyiz. Gençlik Merkezimizdeki önce Kitap Kafe'yi bir ziyaret edeceğiz. Ardından Gençlik Merkezimizin muhtelif yerlerini ziyaret gerçekleştireceğiz. Gençlerimizle sohbet edeceğiz. Gelin hep birlikte Keçiören Gençlik Merkezimizi ve Kitap Kafemizi daha yakından tanıyalım. Şimdi Kitap Kafe'de ders çalışan, kitap okuyan gençlerimizle biraz sohbet edeceğiz. Burada hangi amaçla bulunuyorlar, ne zamandan beri geliyorlar. Gelin gençlerimizi daha yakından tanıyalım. Hemen seni daha yakından tanıyalım. Matematik çalışıyorsun galiba.
Evet. Adım Umut Arda. YKS'ye hazırlanıyorum.
Hı hı. Kaçıncı sınıf öğrencisisin?
Mezunum ben.
Mezunsun.
Aynen.
Hedef ne peki?
Hukuk.
Hukuk. Çok güzel. İnşallah nasip olur. Peki kendini hazır hissediyor musun sınava?
Teşekkür ederim. Yani geçen seneden birikimim var. Bu sene de üstüne koyarak ilerliyoruz.
Şimdi bir başka ders dinleyen gencimizle birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ayça, soyadım Uluçaysın. 12. sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Üniversiteye hazırlanıyorum.
Sen ne izliyorsun bakalım?
Biyoloji.
Canlıların ortak özellikleri. Nedir canlıların ortak özellikleri Ayça?
Söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin tabii.
Canlıların ortak özellikleri büyüme, gelişme, unuttum heyecandan. Hemostazi, sonra üreme, böyle.
Sınavda da bu cevapları verebilmeni diliyoruz Ayça. Peki senin hedefin ne?
Heyecanlanmazsam orada da diş hekimliği istiyorum.
Diş hekimliği. İnşallah nasip olur. Peki senin bir üniversite hayalin var mı? Yoksa Umut Arda gibi hangi üniversite olursa olsun mu diyorsun?
Var ama diş olursa onun pek önemi olacağını düşünmüyorum.
Diş olursa nerede olursa olsun diyorsun.
Evet.
Peki sana da kolaylıklar diliyoruz. Son olarak şunu da sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ne sıklıkla geliyorsun?
Her gün geliyorum.
Her gün geliyorsun. Peki günde kaç saat ders çalışıyorsun?
Sabah 10 gibi geliyorum, 4 gibi gidiyorum.
Hı hı.
Öyle.
Gayet sıkı ve tempolu bir çalışma ortamı var burada. Ben sizi daha çok tutmayayım. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler.
İnşallah diş hekimliği nasip olur.
İnşallah.
Canlı ders dinleyen bir arkadaşımız vardı galiba, bitirdi.
Sona erdik programını.
Canlı dersini. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hangi ders dinliyordunuz az önce?
Hastalık ve sağlık kavramları.
Sizi peki daha yakından tanıyabilir miyiz?
Ben de 19 yaşındayım. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim.
Hı hı. Peki hayalinizde belli bir alan var mı uzmanlaşmak istediğiniz?
Yani beyin cerrahlığı ya da işte bu estetik alanda gelişmeyi de düşünüyorum aslında ama bakalım yani.
Hı hı.
Daha bismillah.
İnşallah. <laughs> İnşallah 6 seneyi bitirip hayırlısıyla güzel uzmanlığınızı almanızı diliyoruz. Kolaylıklar diliyorum ben. İyi çalışmalar.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Şimdi kitap kafemizin ikinci katındayız. Yine burada ders çalışan arkadaşlarımız var. Onlarla da kısa kısa sohbet edeceğiz. Ders çalışmalarına çok engel olmadan. Hemen ben solumdaki arkadaşla başlamak istiyorum. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasılsın?
İyi şükür, sizler nasılsınız?
İstersen oraya doğru bak. Kamera orada çünkü. Ne çalışıyorsun? Geometri herhalde.
Geometri, evet.
Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Adım Yiğitan Dikmen. 12. sınıf öğrencisiyim. Buraya ders çalışmaya geliyorum.
Hı hı. Hangi günler geliyorsun? Haftada kaç gün geliyorsun Yiğitan?
Her gün geliyorum buraya.
Her gün geliyorsun. Peki günlük ortalama ne kadar burada kalıyorsun?
5 saat, 6 saat gibi.
5-6 saat kalıyorsun. Peki buradaki ortamdan, verimlilikten memnun musun?
Evet, tabii ki de çok memnunum.
Hedef ne peki Yiğitan?
Hedef matematik.
Hedef matematik, öğretmenliği mi?
Evet, öğretmenlik.
Peki bir üniversite hayalin var mı?
Boğaziçi.
Boğaziçi İnşallah nasip olur diyelim.
İnşallah.
Sana başarılar diliyorum Batuhan.
Teşekkürler.
İnşallah bir üniversiteli olarak da bu videoyu seyredersin. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
İnşallah. Kolay.
Buradaki arkadaşımız canlı derste şu an. O yüzden onu rahatsız etmeyelim. Sıkıntı yaşamasın. Ve bir başka gencimizin yanına gidiyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olasınız, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sayılar çalışıyorsun.
TYT çalışıyoruz matematik.
TYT matematik yeni başladın galiba.
Aha.
Daha ilk sayfalardasın. Peki seni daha yakından tanıyabilir miyiz?
İsmim Furkan Çırak, 12. sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Ticaretle alakalı bir bölüm düşünüyorum.
Ticaretle alakalı bir bölüm düşünüyorsun. Peki üniversite hedefin var mı?
TOBB düşünüyorum.
TOBB düşünüyorsun. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olasınız, teşekkür ederim.
İyi çalışmalar. Hemen bir başka gencimizin yanına geçiyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Evet, ilk defa bu katta sayısal çalışmayan, Türkçe çalışan bir arkadaşla birlikteyiz.
Türkçe çalışıyorum. Evet.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Sizlerle birlikte olunca daha da iyi oluyoruz. Seni daha yakından tanıyabilir miyiz?
Adım Ömer, soyadım Soysal. Ben de 12. sınıf öğrencisiyim.
Hı hı. Hangi okula gidiyorsun Ömer?
Etlik Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Güzel. Peki üniversite için bir hedefin var mı?
Ankara Hukuk istiyorum.
Ankara hukuk istiyorsun. Çalışmalar nasıl gidiyor peki?
Yüksek tempoda çalışıyoruz. Yani
Yüksek tempoda çalışıyorsun. Peki günlük ne kadar ders çalışıyorsun? Ne kadarını burada çalışıyorsun?
ortalama günlük 5 saat buradayız arkadaşlarımla.
5 saat buradasın. Kaçta geliyorsun mesela?
Sabah 9.30-10 gibi geliyor.
9.30-10 gibi geliyorsun. Akşama kadar da herhalde burada oluyorsun.
Evet.
Ben seni çok fazla tutup temponu düşürmek istemiyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah hayalindeki bölüm nasip olur. Bir başka gencimizin yanına. Evet, önünde coğrafya ders notları açık. KPSS çalışan bir arkadaş galiba.
KPSS'ye çalışıyorum. Evet. Bir yandan da kendi dersimi bekliyorum.
Peki sen galiba üniversite mezunusun.
Üniversite öğrencisiyim.
Hangi bölüm?
Kırıkkale Üniversitesi Anestezi bölümündeyim.
Anestezi bölümü. Bu yıl mı mezun olacaksınız?
Evet, bu yıl mezun olacağım inşallah.
Ve sınava girip atanmak istiyorsun inşallah.
İnşallah.
Peki ismini de alsak?
Büşra Akbulut.
Büşra Akbulut. Büşra Akbulut'a da başarılar diliyoruz. İnşallah bir anestezist mi oluyorsunuz?
Teşekkür ederim. Evet.
Anestezist olarak ataması gerçekleşir. Şimdi bu kattaki son gencimizin yanındayız. Evet, sona kaldın. O talihli sensin. Konsantrasyon paragraf denemesi çözüyor. Denemede yakaladık galiba seni.
Evet, daha başlamamıştım ama.
Başlamamış birin <laughs> güzel bölmemiş olmamıza sevindim. Daha yakından tanıyabilir miyiz seni?
İsmim Can, soy ismim Büyüksoy. Kırıkkale Üniversitesi'nin Diş Protezi bölümü öğrencisiyim.
Hı hı.
Üniversite öğrencisiyim yani. Bu sene mezun olacağım. KPSS'ye hazırlanıyorum. İnşallah atanabilirsek tüm hızla çalışmalara devam ediyoruz.
İnşallah atarsın. Peki kaç puan hedefliyorsun?
Yani benim çok yüksek bir puanla atamıyor aslında ama bir 90 alırsak çok iyi olur. Ona yönelik de çalışmaya çalışıyorum bakalım.
<laughs> İnşallah 90'ı alırsın.
İnşallah.
Ben başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah istediğin yere atanırsın.
Teşekkür ederim.
Ha, şunu sorayım en son. Hangi şehre atanmak istiyorsun ve niye?
İstanbul'a atanmak istiyorum. Buradan önceki yaşantım oradaydı. Biraz yarım kaldı. Oraya tekrar dönmek istiyorum.
Yarım kalan hikayeyi de tamamlamak üzere dönmek istiyorsun yani.
Evet. Aynen. İnşallah olursa diyelim.
Başarılar diliyoruz. İnşallah nasip olur.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evet, bu katta da çalışan arkadaşlarımızı çektik. Burada galiba bir gözetmenimiz var. O tarafa doğru da gidelim. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Hocam siz burada gözetmenlik mi yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Buyurun oturun lütfen, rahatsız olmayın.
Ben böyle daha <laughs> rahatım, teşekkür ederim, sağ olun.
Daha mı rahatsınız? Sizi daha yakından tanıyabilir miyiz? Burada neler yapılıyor? Faaliyetlerden biraz bahseder misiniz? Yani tabii bir kitap kafe ama daha detaylandırabilir misiniz?
Evet, Kitap Kafe gençlerin ders çalışması, daha sessiz, daha sakin bir ortamda derslerini çalışmaları, test yapmalarını kolaylaştıracak bir ortam. Sınav öncesi hazırlıklarını burada tamamlayabiliyor arkadaşlar. O şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Yani test kitapları, normal okuma kitapları, okuma alışkanlığı edinebilecekleri güzel bir ortam.
Hı hı.
Gençlik Merkezimizin gençlere sunmuş olduğu bu şekilde.
Evet. Kendileri de zaten memnun olduklarını ifade ettiler. Biz de sizlere bu ortamı sağladığınız için, onlara yol gösterdiğiniz için teşekkür edelim.
Evet. Evet. Biz teşekkür ederiz.
Peki yanınızdaki kızınız mı?
O benim evet kızım. O da can.
Onu da tanıyabilir miyiz?
Tabii lütfen buyurun.
Ben şöyle yanına oturayım.
Lütfen. Tabii.
Anladığım kadarıyla 5. sınıf öğrencisi.
5. sınıf canlı derste.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Aa, canlı derste misin?
Hı hı.
Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
Hı hı.
Elif, maskeni açıp konuşabilir misin?
Evet, maskeni de açabilirsin dersen. İsmin Elif, soy ismin 5.
Evet, Elif. Akay.
sınıfa gidiyorsun.
Hı hı.
Peki sen de burada ders çalışıyor musun?
Ben burada ders çalışıyorum. Evet, kitap falan da okuyorum.
Hmm. En çok hangi kitapları seviyorsun?
Ben daha çok benim yaşıtıma göre olan kitapları seviyorum.
Hı hı.
Burada da benim yaşıma göre olan kitaplardan birkaç tane var. Genellikle onları okuyorum.
Onları okuyorsun. Peki en sevdiğin ders ne Elif?
Matematik.
Matematik. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun. İnşallah geleceğin bir doktoruyla birlikteyiz. Biz de amin diyelim ve başarılar dileyelim. Gençlik merkezlerimiz için ve bakanlığımız için biliyorsunuz mavi odalar var. Buradaki gençlerimiz çok önemli bizler için. Onlar için tasarlanan gönüllülük projeleri yürütebilecekleri mavi odalarda onları ziyaret edeceğiz. Şu an toplantı halindeler. Gelin içeri girelim ama burada benim dikkatimi çeken bir şey var. PlayStation oynayan iki arkadaşımız var. Önce bir onların yanına gidelim. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ne oynuyorsunuz? Mortal Kombat galiba. Kim yeniyor şu an?
Şu an karışık ortalık.
Şu an ortalık çok karışık.
Evet.
Peki sizi oynarken tanıyalım aynı zamanda.
Evet, ben İlayda Elmas, 19 yaşındayım. Ankara Bilim Üniversitesi Psikoloji bölümünde hazırlık okuyorum. Bu yaz başladım bu merkeze.
Hı hı.
Çok mutluyum. Buradaki etkinlikler katılıyorum sürekli.
Hı hı. En çok hangi etkinliği seviyorsun?
Ben genelde sevgi timindeyim zaten.
Hı hı. Sevgi ve merhamet timindesin.
O tarz işte evet hayvanlara, insanlara yönelik çalışmalara katılmayı çok seviyorum. İşte geçen gün işte mülteci kardeşlerimize oyuncak dağıttık. Bu etkinlikleri çok seviyorum. Yani gece yattığımda bu hani vicdanım çok rahat, çok böyle mutlu uyuyorum.
Hı hı.
O yüzden çok memnunum buradan. Umarım devam ederiz etkinliklerimize daha sık.
İnşallah bir gün herkes gönüllü olacak <laughs> diyoruz.
Evet, umarım inşallah.
Teşekkür ederiz İlayda. Seni de tanıyabilir miyiz?
Canan Özden, 16 yaşındayım. Esertepe Mesleki Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Hı hı. İnşallah başarılar diliyoruz. İyi oyunlar arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de videonun sonunda belki benimle oynamayı kabul ederseniz sizle bir futbol var mı?
Var.
Tamam, bir futbol maçı yapabiliriz. Kolay gelsin, iyi oyunlar.
Teşekkür ederim.
Gönüllü gençlerimiz şu anda Mavi Oda'da toplantı halindeler. Onlara bir baskın yapıp neler yaptıklarını, neler tasarladıklarına birlikte göz atalım. Arkadaşlar merhaba. Baskına geldik.
Hoş geldiniz. Yani gerçekten hazırlıksız yakalandık.
Hemen seni yakaladım. Tanıyalım seni.
Tabii ben Yaren Nur, Keçiören Gençlik Gönüllüsüyüm. Yaşım 19.
Nerelisin?
Erzurumluyum.
Ne zamandan beri gönüllüsün Yaren Nur?
Ben ne zamandır gönüllüyüm? Yaklaşık 3,5 senedir gönüllüyüm.
3,5 senedir gönüllüsün.
Evet, hayatımı Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Gönüllüsü adamış bir insan evladıyım.
Evet, burada kendisini gönüllülüğe adamış bir gencimizle beraberiz.
Evet.
Gerçekten duygu dolu anlar yaşıyoruz.
Evet, Keçiören Gençlik Merkezi'ni ben kurdum. <laughs>
Yaren Nur, peki şu an ne yapıyorsunuz? Ne toplantısı?
Şu an ne yapıyoruz? Tabii ki kısaca bahsedeyim ben ön plan.
Biz ilerleyen zamanlarda sokak sanatı etkinliğimiz olacak.
Hı hı.
Bizim ara sokağımızda, yani dershane sokağı dediğimiz bölgede 14 ila 18 arası yaş gruplarımıza sokak oyunları sanatını düzenlemeyi hazırlıyoruz.
Hı hı.
Şu an şeyler yapıyoruz. Seksek, ne bileyim oyun düşünüyoruz, resimle çizebiliriz. Nasrettin Hoca şeyimiz var planlarımızda.
Hı hı.
Karagöz ve Hacivat'ımız var. Zarf oyunları, seksek oyunları diye böyle bir şeyler düzenlemek amacına toplandık.
Yani ben şu şekilde anladım, doğru anlamış mıyım? Oradaki duvarı boyayacaksınız. İşte Karagöz, Hacivat, Nasrettin Hoca, hayvan figürleri, Aşık Veysel, arkadaşların notlarına bakıyorum gibi şeyler çizecek ve yere de oradaki arkadaşlarımızın oynayabileceği sokak oyunları
Evet. Evet. Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Oyun.
Aslında amacımız
Aynen öyle.
çizeceksiniz.
eskileri yansıtmak daha doğrusu. Yani.
Aşık Veysel veya halk ozanlarımız, ne bileyim Neşet Ertaş gibi saz, bağlama türü şeyler yapacağız yani.
Sana geldim. Hı hı.
Öyle şeyler.
Tamam, bu yemlik projesini biraz açar mısın?
Tabii ki açarım. Aslında bizim amacımız burada sokak hayvanları, hani biliyorsunuz ki koyduğumuz yemleri mesela bir şişeyi kesiyoruz, ona su koyuyoruz ama bu suyu deviriyorlar bazı vatandaşlarımız.
Hı hı.
Yani ön yargılı yaklaşıyorlar biraz.
Hı hı.
Biz de bunu önlemek amacıyla güzel boruları boyadık. Hani geri dönüştürebilen malzemelerden yaptık.
Hı hı.
Borularımızı boyadık, pati resimleri çizdik. Ondan sonra güzelce papatyalar, çiçekler, böcekler vesaire vesaire. Hem yemlik yaptık, yemlik yapıyoruz. Ondan sonra hem de rahat su içebilecekleri bir kap yaptık.
Hı hı.
Yani bunlar güzel oldu.
Ne kadar, kaç tane yaptınız şu ana kadar biliyor musunuz?
Çok fazla yaptım ama sayısını bilmiyorum açıkçası söylemek olarak.
Tamam. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Toplantıya devam edin siz. Biz daha fazla bölmeyelim. Ama şunu istirham ediyorum. Dışarıdaki PlayStation'ı gördüm. Aranızdan biriyle bir maç yapmak yine Yaren Nur.
Ben oynayacağım sizinle. Evet, ben
Arkadaşların toplantısı bitene kadar biz devam edelim Gençlik Merkezimizin diğer yerlerini incelemeye ve videonun sonunda Yaren Nur'la yapacağımız maçın sonucunu ben şimdiden heyecanla bekliyorum. Arkadaşlar kolay gelsin.
Geçmiş olsun diliyorum.
Bakalım kime geçmiş olacak.
İyi günler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
10 Ekim Dünya Ruh Sağlığı Haftası kapsamında Keçiören Gençlik Merkezi'nde hazırladığım seminere hepiniz davetlisiniz.
Arkadaşlar bir dakika yalnız ne oluyor burada? Videoları biz çekeriz. Alternatif video hazırlıkları var, hemen geldim buraya. Niçin bu videoyu çekiyorsunuz?
10 Ekim'de Dünya Ruh Sağlığı Haftası kapsamında Keçiören Gençlik Merkezi'nde toplumsal iyilik halimizi arttırmaya yönelik bir seminer düzenleyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Gençlerimizin katılımıyla onlarla birlikte bir etkinlik yapmayı planlıyoruz. Genel olarak Keçiören Gençlik Merkezi'nde zaten bu tarz faaliyetler yapmaktayız.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, Yaren bana içeride meydan okumuştu. Şimdi Er meydanındayız. Ben şunu peşinden söyleyeyim. Ben önceden cidden çok iyi oynardım. Ama bir 3-4 yıldır çok fazla oynamadığım için akıllı telefon devrindeki Nokia gibiyim. Biraz geri kalmış olabilirim ama Yaren de takım seçerken epey zorlandı. Maçta daha çok zorlanacaktır diye düşünüyorum. Bakalım kim kazanacak. Kadroyu kuralım.
Bakalım.